Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çiçeklerimi şöyle sularken, bakımını yaparken size bir merhaba demek istedim ve daha önce e, birkaç ay önce sizlerle birlikte videosunu çektiğimiz Trendyol alışverişim videosu vardı. Oradan aldığım duvar kağıtları ve duvar stickerlarını e, neler yaptık, nasıl değerlendirdik, bugün bunları göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Öncelikle holden başlamak istiyorum. Şöyle oturma odasını arkama aldım ve holü bu şekilde yaptık. E, birlikte açmıştık zaten e, Trendyol alışverişim videosunda. E, böyle parlak, çizgili, parlak ama böyle çok e, sizin gözünüzü yoran bir parlaklığı yok. E, açık gri, metalik gri ve beyaz krem geçişleri olan bir duvar kağıdı almıştım. Ben iki rulo almıştım ama benim holüme şu an e, bir buçuk rulo falan gitti. Üzerine de bu şekilde strafor köpük almıştım. Sizinle birlikte bakmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam bunlardan e, sekiz tane almıştım ben. Bir tane de hediye vermişlerdi. Herhalde ne olur ne olmaz. Strafor olduğu için, köpük olduğu için belki kırılır veya yaparken bir yanlışlık olur diye verdiler sanırım. E, ve işimize de yaradı yani o bir tanesi. Tanesini de e, bir metresini on liraya almıştım. Yani toplamda ben seksen lira falan ödemiştim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada ufak bir şey kalmış. Bu şekilde yaptık. Birer metre şeklinde kestik. Öncelikle duvar kağıtlarımızı bu şekilde bu tarafta da var. Şöyle pervaza indirmedik arkadaşlar. Buna biraz dikkat ettik. Çünkü indirdiğimizde görüntü kötü oluyordu. Ama şu parlaklığı çok güzel oldu. Şu köşeleri bunlar düz geliyor zaten. Siz kendiniz kesip ayarlayabiliyorsunuz. Aynı buradaki gibi biz buralara köşe yaptık. Ama onun haricinde şu şekilde geliyor bitişleri. Böyle devam ettirdik. Ben duvarı e, böyle belden altında istedim. Komple istemedim. Çünkü şuralara veya şu tarafa çerçevelerle değerlendirebilirim diye düşündüm. Zaten bir metre hesaplamamızın sebebi buradaki düğmelerden sebepti. Bu şekilde devam edelim. Bu arada e, bu diğer evimdeki yolluğum benim. Artık buraya bir duvar kağıdı yaptığımız için buraya da yine böyle bir çizgili, grili ve kremli bir e, yolluk almayı düşünüyorum. Bu da benim e, isteme çiçeğimdi. Biraz Hafsa hırpalamış ama eğer yolluğu alırsam bu da buradan gider diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi geçelim yatak odasındaki sticker'a.
Yatak odasındaki sticker'ı biz bu şekilde yaptık. Bunlar ayrı ayrı geliyordu. E, buralara duvar kağıdı değil, stre-, e, pardon, duvar kağıdı değil sticker almıştık. Bunlar büyük bir, e, kağıdın üzerindeydi. Size de göstermiştim. Şu gördüğünüz yaprakları biz biraz şuralardan kestik ve istediğimiz gibi yapıştırdık. Ben bu şekilde hani tuvalet masasının üzerine, yani aynalı, e, makyaj masasının üzerine bu şekilde taç şeklinde istedim. Biz, biz eşimle bu şekilde yaptık. Tasarlaması hani bize ait. Siz isterseniz işte atıyorum duvarın şu köşe, köşesine böyle üçgen bir şekilde de yapabilirsiniz. Yani fikir olsun ama, e, aldığım ürünlerden aşırı derecede memnunum. Yani bunları soft olarak almıştık zaten. Yatak odasında da zaten parlak değil soft yakış-, yakışacağını düşünüyorum. Şu ortadaki, e, beyazdan bir tane daha arttı. Ama biz onu kullanmadık. Kullanmamızın sebebi de yani bu şekilde beşli bir şekilde çok hoş durduğunu, taç gibi durduğunu düşünüyorum. Şöyle hafif oval oldu. Şimdi Hafsa'nın odasındaki Hafsa Hanım'ın odasına bu şekilde tavşan boy ölçer almıştık. Birlikte bakmıştık hatırlıyorsanız. Biz bunları yapalı çok oldu ama ben bir türlü video çekemedim. Şimdi burada da şu, e, metre bir bütün şeklinde geliyor. elli santimden başlıyor. En alttan işte şu pervaz yerden, pervazdan da değil aslında, yerden ölçüp elli santim yukarıda yapıyoruz. Ve bu, e, tavşan ayrı bir şekildeydi. Şu gördüğünüz çubuk da ayrı bir şekilde, şurada zaten birleşim noktası var ama hiçbir şekilde gözünüzü yormuyor. Yani belli olmuyor. Bir bütün gibi duruyor. Balon da ayrı bu arada. Yani ister biraz daha eğik koyabilirsiniz, ister daha dik koyabilirsiniz. Biz hafif eğik yaptık. Yani şu yüz elliye hafif eğik yaptık. Ve yandaki, e, kalpleri de ayrı yollamışlardı. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi bunları yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde netleyeyim. Hafsa'nın odasına çok uyduğunu düşünüyorum. Bir tane daha almıştık Hafsa'nın odasına. Onu da bu şekilde Hafsa'nın şifonyerinin üzerine koyduk. Bunda kelebekler çok fazlaydı. Burada da şu şemsiye içerisindeki iki tane tavşan bir bütün şeklinde geliyor. Öbür taraftaki yukarıdaki kelebekler ayrı ayrı geliyor. Onları dilediğiniz gibi uçuşturabilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Şöyle biraz yerden yüksekte şöyle göstereyim uzaktan. Şifonyerin üstüne yaptık biraz. Bunlar da bizim çok hoşumuza gitti. Daha doğrusu Hafsa'nın çok daha fazla hoşuna gitti. Bizim hoşumuza gitti ama Hafsa için, yani Hafsa uyurken yaptık. Sabah ona sürpriz olsun diye uyandığındaki sevincini anlatamam yani. Çocuklarınızı bu kadar ufak şeylerle bile hem odalarını şıklık yaparak hem de onları sevindirebilirsiniz. Bu arada Hafsa'nınkiler parlak. Yani, e, yatak odasına soft aldım ama o yatak odasına çok uyuyordu. Ama Hafsa'nınkinin parlak olması da buraya çok güzel uyuyordu. Bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.